Popüler zayıflama ilaçlarının tehlikeli yan etkileri olduğu bulundu. Bu yan etki çok nadir görülür ve potansiyel olarak on bin hastadan birini etkiler. Politico'nun haberine göre, Avrupa İlaç Ajansı'nın E M A İlaç Güvenliği Komitesi Cuma günü yaptığı açıklamada, Wegovy ve Ozempic ilaçlarını kullanan diyabet veya obezite hastalarında görme kaybına yol açabilen nadir bir göz hastalığına yakalanma riskinin arttığını duyurdu. Komite Ocak ayında G L P bir agonisti ve Novo Nordisk'in Ozempic, Wegovy ve Rybelsus'un aktif bileşeni olan semaglutid içeren ilaçların incelemesine başladı. İlaçların arteritik olmayan ön iskemik optik nöropati NAION riskini artırabileceği yönünde endişeler ortaya çıktıktan sonra bu bozukluk optik sinire giden kan akışının azalmasıyla oluşur ve bu durum sinire zarar verebilir ve kalıcı görme kaybına yol açabilir. Komite durumun semaglutidin çok nadir görülen bir yan etkisi olduğunu ve potansiyel olarak on bin hastadan birini etkilediğini tespit ettiğini söyledi. Ayrıca semaglutid alan diyabetli kişilerin ilacı almayanlara göre NAION geliştirme olasılığının iki kat daha fazla olduğunu buldu. A B ilaç düzenleyicisi semaglutide hakkındaki bilgileri çok nadir sıklığında bir yan etki olarak NAION'u da içerecek şekilde güncellemeye başladı. Nihai karar Avrupa Komisyonu tarafından onaylanmalıdır.